Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Magnus serisinde yeni bir bölümle devam ediyoruz. En son Marunath'ta kuşatma altında kalmıştık. İmparatorluk, Batı İmparatorluk ordusu bizi kuşatma altına almıştı. Burada tesadüf üzere kalmıştık bu e, kuşatma iç-, içerisinde. E, turnuva beklerken bir anda kuşatma altında kaldık. E, burada hedefim iyi bir zafer kazanmak ama bizim dışımızda bir kişi daha varmış burada. E, Mangus'un birliği. Batanya'dan bu da. Burada olabildiğince yani burayı kazan-, kazanacağımızı düşünüyorum. Ama firar falan yapmayacağım. Buradan pusum yapmamız gerekiyor. Tamam. Magnus savunmacılara komutanlık ediyor özellikle, evet. Espertion. Gittin yani. İstemiyoruz sizi burada. Bana bir şans mı verdin? Umut gitsin. Yani devam edelim. Kuşatın hocam yani. Problem yok. Şöyle yapalım. Şurada hemen azalırsa bir şeyimiz yenisini inşa edelim. Hızlı bir şekilde. İzin vermiyoruz, güzel. Hemen şunu da kıralım. Yakında bizi kurtarmak için bir ordu kurulmuş olabilir. Ha, ben yapmıyor muyum şu anda? Ha, Mangus salmış. Magnus da az önce ama olsun. Evet, sal-, saldırıya başladılar. Gece saldırısı. Bu arada yeni bir mod yükledim. Ee, oynanışı ve save'i, e, baltalamayacak, baltalayamayacak bir mod yükledim. Gece olduğu için şu an mod gözükecektir muhtemelen. O yüzden modu söylemek yerine göstermek istiyorum.
Follow your sergeants!
Hemen mancınığa giderken bak ateşli oklar gözüküyor. Hocam çekilin. Oh maşallah. Bizim arkadaş güzel bir vuruş yaptı. Şöyle şuna gidelim. Yukarıdakini ele geçirelim. Yukarıdakini kullanalım. Müsaade edin hocam ama. Bana bir müsaade edin. Üf, çok iyisiniz ya. Bana hemen müsaade edin. Çıkın oradan. Ee, çekilir misin? Şunu vurmamız lazım. Birazcık daha yukarı. Ya zaten birazcık daha yukarı çıkarsak olur gibi.
Çok mu gitti? Tamam, şimdi e, oraya doğru ittireceği için aynı noktaya ateş edersek eğer tuttururuz gibi. Tamam, şu an değdi değil mi? Uf, çok güzel vurdum ya. Hemen. Birazcık aşağı indireceğiz şimdi. Şöyle indirelim. Çok mu yine gittik? Yok, çok güzel vurduk. Ama bizim hedefimiz mancınığı vurmak olmalı. Birazcık daha indireceğiz o yüzden. Mancınık diyorum, pardon. C J'mi vurmamız gerekiyor. Yine çok gitti. Ee, bu arada W ve S komutlarıyla mancınığın yönünü hareket ettirebiliyoruz. Gene çok gitti ya. Bu keşke yönünü görebilsek bunun da, çok random oluyor. Koy hocam, hızlı koy. Hızlı koy. Yani yok, gitmiyor sanırım. Bunun menzili mi bu kadar? Aşağı çekiyorum bayağı ama olmuyor. Koy hemen. Hızlı koy. Tamam, vurduk yine birazcık. Yani bizim hatamız ya bunu. Bence durdurabilirdik. Hocam sen şunu tut, ben şunu kırmaya oynayayım. Şöyle vursam. Tamam, kırıldı, çok güzel. Sırada o zaman şey kaldı. Bana bırak. Hayır, bana bırak. Ben sıkacağım. Hayır, bana bırak. Arkadaşım çekilir misin? Ben sıkacağım. Şu an kayıtta mıyız? Ona da bir bakalım. Hemen bir kayıt kontrol. Ee, çok güzel, kayıttayız. Hemen. Doldurdun mu? Aferin. Şöyle birazcık ileri doğru aldım. Bakalım ne kadar gidecek. Daha almamız gerekiyor fazla bir şekilde. Doldur doldur, hızlı doldur. Daha bayağı almam gerekiyor ileriye. Hızlı koy arkadaşım, hızlı. Olayın ciddiyetini biraz kavrayın. Değdi mi? Biraz daha almam gerekiyor sanırım. Arkadaşım hızlıca gitsene, niye bekliyorsun?
Tamam, bu sefer değecek. Aa, yine değmedi. Çok azıcık değdi. Hızlı koyalım. Bekleme yapma. Çok güzel ya. Siz siz harika bir detaysınız. Onu da kırdı bizimkiler. Ben de şöyle adamlara sıkayım bari. Üf, çok güzel geçirdim. Çok sağlam geçirdim. Değer mi onlara? Çok gitti. Çok gitti. Nereye gidiyorlar şimdi bunlar? E, bilmiyorum. Ama gidiyorlar bir yerlere. Değer mi? Yok, çok çok gitti. Çok gitti. Biz bunları bitirdik bile şimdiden. Bir şeyleri kalmadı bunların. Vallahi görmeden bile vurdum adamları. Körlemesine vurduk. Şöyle birazcık daha indirdik mi? Yok, değmiyor artık. Buradan göremiyoruz onlara. Gidelim adamlara bari. Bir de bir saniyenizi isteyeceğim. Şuradan hemen oynanıştan ee, şunu arttırayım. Tamamdır. Kaydet. Bak ya. Kaydedemedim. E, oynanış. Tamam, bitti. Evet, bayrakları görelim de. Arada ben bu ayarlarla oynuyorum. Ondan tekrardan düzeltmem gerekiyor. Hızlı bir düzeltme yaptıktan sonra ilerleyelim. Birazcık okla indiririz adamları. Kaçıyorlar mı bunlar? Aa, yenileri geldi. Tamam, yenilerini vururuz şuradan. Birazcık okçuluk skill kasalım. Hocam bir saniye müsaade edin bana. Tamamdır. Şu yanan oklarımız da çok güzel gözüküyor ha. Ölür müsün? Şöyle üst taraflarına geçelim bunların. Üstlerinden sıkalım adamlara. Aa. Ne işiniz var lan buradan? Nereden geldiniz? Şöyle kafadan kafadan indiririz bence sizi. Çok güzel bir spot buldum. Buradan ben sizin ağzınıza tükürürüm. Çok iyi. Ölür müsün? Kafana sıksam daha iyi ama böyle de birazcık engel oluyormuş bana fa e, Fire Oklar, onu fark ettim. Bu modu belki kaldırabilirim geri, emin değilim.
Baksanıza vuramıyorum bu şekilde yandığı için. Bak ya. Seni öldüreyim bari. Şu son nokta ölür müsün? Çok armorum var. Ok alalım hemen şuradan geri. Bir tane çok güzel kafaya indirdik. Şunu da sen al kafana. elli bir. Şunu da alırsan ölürsün. Onu almadım. Bunu alırsan ölürsün o zaman. Aa, ama öl artık. Çok iyi savunduk kaleyi ya. Benim oklarım bir de iyi vursa. Kaçıyorsunuz mu? Nereye kaçıyorsunuz? Daha çay içiyorduk. Daha çay içiyorduk. Nereye gidiyorsunuz ya? Dur. Çay içeceğiz daha. Göremiyorum yalnız ya. Çok sevinmeyin. Bir daha gelecekler. Tamam yani daha vuramayız buradan. Ee, kaç kişi öldürmüşüz? yirmi dört kişi öldürmüşüz. Bizim bildiğimiz sadece yüz otuz dokuz kişi öldürmüş. Uf, İmparatorluk otuz altmış dört kişi öldürmüş. Yani bu demek oluyor ki mancınığı kullanan diğer bir arkadaş bizim arkadaş, adamımızmış. Helal olsun be. Helal olsun be. Çok iyi sıktı valla. Benim tutsamsın. Benim tutsamsın. Benim tutsamsın. Çok iyi. Ee, bunları alalım. Alalım hepsini. Hepsini alalım. Geliştirelim diğer askerlerimizi. Bunları hızlıca şuradan yapsak daha iyi. Tamam. Hız daha hızlı yani. E, limit üstüne geçelim. O güzel at. Çok güzel, buradan bir ganimet elde etmiş olduk. O armor da çok iyi. Ee, daha iyi bir kılıcımız var mı acaba bizim? Uzunluğu kötü. Bunu? Bunun da uzunluğu kötü. Ama bu bizimkinden birazcık daha iyi mi? Değil. Bunun kol zırhı daha iyi gibi gözüküyor. Ama bize gövde zırhı lazım. Ama kol zırhımız da hiç var mı? Yok mu?
Öyle yaptım en iyisi. Ee, yerleşkeye geri girip bence direkt hepsini verelim. Oo, çok sağlam para veriyor bize. Bence bunu yapalım. Satalım. Lordları da satalım. Ee, cazibemizi geliştirmemiz lazım. Bir puan cazibeye verelim. Onun dışında neyimizi geliştirebiliriz? Bence bunda bir puan arttıralım. Sosyalliğimiz hızlı bir şekilde artsın. Daha hızlı öğrenelim. Liderlikte saldırırken dört başlangıç morali, sakları katma oranı. Bence bu daha iyi. Daha yüksek seviye birimlere oynayalım. Yani mantıklı olan bu bence. Şöyle iyi seviye askerleri de birliğimize kattıktan sonra ee, gelelim. Koyunları kitle. Etleri kitle. Şöyle değeri yüksek olan şeyleri kalsın. Tahılların bir kısmını sat. Kalsın tahılların bu kadarı. Geri kalanını zaten şunları satacağız. Şöyle zırhlara girelim. Ee, kancılı ok. Bunları kullanmayacağım tabii ki de. Ağır kundaklıya ihtiyacım yok. Okların bir kısmını da bırak. Kalkana ihtiyacım yok. Bunları benim bu daha iyi. Bizim kalkanımız mı? Bu daha iyi. Bunu kullanalım. Bunları saldım. Avcıyı bizim aldığımız yer daha iyi şu anda. Ee, zırh kısmında önemli olan kısım. Ee, bunlar yoldaşlarım için. Aa yok ya, şu an para lazım. Sat. Uf, çok sağlam gene para oldu. Acaba satmaman gereken bir şeyi satmış olabilme ihtimalim. Pullu bot falan. Yok ya. Bunları satacaktık zaten değil mi biz? Yani bunları satacaktık zaten. Okey, bunları da aldık. Ee, silah olarak satabileceğimiz bir şey var mı? Bunları kullanmayacağız. Dengeli iyi çelikten dövülme. Yok ya. Bizimki yine bence daha iyi. Uzunluk bakımından. Bu daha iyi mi ya? Bu daha iyi, bu daha iyi. Bunu kullanalım. Gerisini sattım. Okey. otuz bir K. Çok güzel bir savaşta çok iyi bir para elde ettik. Ama bu düşman sayısı biraz çok gibi. Klan seviyemiz ne durumda? Klan seviyemiz ikiye ee, dayanmak üzere.
Bir saniye. Tuşum çalışmıyor benim. Ne oldu? Hı, çalışıyor. Oo, burada bir savaş daha var. Şuradan sızsam mı içeriye? Adamların kapılarına girip on beş asker kaybedebilirsin. Başka bir şey düşünelim. Ee, bence ne yapalım biliyor musunuz? Burada kaç kişi var? iki yüz yetmiş iki kişi var. Biz bekleyelim. Aynı zamanda onun bize saldırmadığından emin olalım ki ordumuzu bir anda kaybetmeyelim. Bu buraya saldırdığı bu buraya saldırdığı biz de savunmaya yardımcı olalım. Bence kazanırız yani. Bu kim? Bunu kazanır mıyız acaba? Bence bunu alırız biz savaşta ya. Şunları bir geliştirelim. Çok sağlam atlı birliklerimiz var bu arada. Ne oldu? Batanyalılar ile Suryalılar barış yapmış. Okey, bu iyi oldu. Ee, bir düşman eksilmiş oldu ama çok fazla düşmanımız var ya. Hem Batı hem Vlandiya hem Asarya. Sıkıntı birazcık. Seni kovalamaya devam edelim. Bunu biz yakalayamayız galiba. Hız kaç? üç iki. Bizim kaç? dört altı. üç dört. üç altı. dört altı. dört sekiz. Ee, benim bunu yakalamam lazım. Yakaladım.
Stop there.
Ben Magnus. Savaşta olduğumuzu biliyorsun dostum. Teslim ol. Evet. Ee, biraz eşit bir savaş ama süvarilerimi düzgün kullanarak bu savaşı kazanabileceğimi düşünüyorum. Ne durumdayız? Çok pardon. Ee, ufak bir duraklamam gerekti. Duraksamam gerekti. Ee, buraya piyadelerimi bu şekilde değil ya. Süvarileri şöyle atayalım. Arkadaşım süvariler sadece geçecek buraya. Bunu. Tamam, süvariler buraya. Ee, okçular buraya. Tamam, okçular buraya. Piyadeler de buraya. Bu kadar yani. Piyadeler arkadaşım, piyadeler. Tamam. Ee, bunlar buraya. Bunlar da buraya. Tamamdır. Hazır.
Neredeler? Şimdi herkes beni bir takip etsin. Herkes beni bir takip etsin. Okçu, atlı okçuları falan var. on tane süvarileri var. Hemen hemen aynı ya. Ama bizim süvariler sağlam. Bizim süvariler sağlam. Ya muhtemelen şu anda ya şu burada kalın siz. Bu da kalın. Burada kalın. Beni takip et. Şunları bir indirelim. Şu atlı okçular bize kanserlik edecek. Sen mi daha iyi atlı okçusun? Ben mi? Görelim. Ben sanırım ben daha iyiyim. Uf, çok güzel sapladım. Yiyin onu. Yiyin onu aranızda. Kaçırmayın. Ya ben mi vuracağım hep bu adamı? Atına vuruyorum da sana vursam direkt indirsem daha iyi ama değmiyor şu anda. Bu arada bu sadağı değiştirmem lazım. Çok azıcık var içinde. Çok iyi. Atlı okçularını indirdik. İki tane vardı zaten. Bizi rahatsız etmeyecekler daha fazla. Rakibin ordusunu göremiyorum ama. Evet, tam bu tarafta. Gelin. Gelin çocuklar. Devam edin siz. Yani süvariler beni izliyor. Siz de buraya gidin. Ya siz ne yapacaksınız? Arkaya dayanıp bekleyecek misiniz böyle sadece ya? Nereye gidiyorsunuz arkadaşlar? Nereye? Üf, bu A I'nin şu huyu beni çok rahatsız ediyor ya. Duvara tam hala sapladım ya bir de. Beni takip edin. Bunlar bunlar gelene kadar beni takip edin. Bekleyeceğiz. Piyadelerimiz, okçularımız biraz yaklaşsın. Rahatsız edicisiniz sadece, başka bir şey değil ya. Bekliyorlar öyle şu an. Savunmaya yattılar. Ok geliyor abi, gelin. Gelin, ok geliyor. Yani direkt atak verelim bunlara. Okçuları da şuraya bekletelim. Hayır.
Bunlar bayağı köylüymüş yalnız ya. İndirdim ben bu ikisini. Sıra sende. Gel, kaçma. Benim piyadelerimi rahat bırak. Bedevi herif. Piyadelerimi rahat bırakın. Piyadelerimi, okçularımı rahat bırakın. Hiçbir şey anlamadım şu an bu savaştan. Ama ok sıkmanı istemiyorum daha fazla. Şu arkadaşın ok sıkmasını engeller misiniz? Oha! Atından indirdi. Çok, tamam, sıkıntı yok. Benim işime gelir. Daha rahat öldürürüm ben sizi. Arkadaşı vuramıyorum artık. Engellemeyin benim vurmama. Nerede kaldı adamlar? Bak. Hadi bedevi olalım birazcık. Bak. Nerede şimdi onlar? Bırak arkadaşlarımı, bırak. Tamam, bunu da indirdim. Diğeri nerede? Ah, orada. Kaçırmayın onu, kaçırmayın. Benim elimden kaçtı. Sizin elinizden kaçmasın o adam. Tamam, bitti. <laughs> Nasıl ötüyor ya bak. <laughs> Bir daha deneyelim. Şu oyun devesi çıktığı zaman ilk başta çok gülmüştük ya. E diye sürekli dalga geçiyorduk. Hatırlıyorum yani. Evet dostlar, kazandığımız bu zaferle birlikte bu bölümü birazcık kısa tutmak istiyorum. Ee, bir sonraki bölümde klan seviyemizi iki yapacağız. Ee, bir nam kaldı zaten atlamamıza. Ee, bu zafer ve bir önceki zaferler bize çok güzel ganimet kazandırdı. Gördüğünüz gibi altmış altı K e, paramız oldu. Dukat. Ee, bir sonraki bölümlerde Battania'nın altına girmeyi düşünüyorum vasal olarak. Buna girdikten sonra birkaç yer ele geçirip yola devam ederiz diye umuyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.